Herkese selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferdi arkadaşlar. Bugün arkadaşlar dünyanın en kötü filmlerini izleyeceğiz. Fragmanlarını izleyeceğiz. Ve filmlere tepki vereceğiz arkadaşlar. Bakalım dünyanın en kötü filmleri hangileriymiş. Onlara bakacağız arkadaşlar. Listenin bir numarasında Biri Demiş Terör diye bir film var. Arkadaşlar film böyle bir eski film değil, yani 1980'lerin filmi değil. Film tam tamına 2014'te çekilmiş arkadaşlar. Yani 2014'te çok güzel filmler de olmuştu yani. Daha daha iyi filmler olmuştu arkadaşlar. Ama bu film cidden yani sinemalığın anasını ağlatmış. Her neyse arkadaşlar şu an açıyorum. Sevecek misiniz bilmiyorum ama hadi neyse açalım. Şimdi bizim arkadaşlar böyle bir evin içerisinde, tamam mı? Böyle sesini de açayım hatta şöyle. Kulaklığımıza takalım arkadaşlar bu arada. Şöyle bir. Sesimizi biraz kısalım. Arkadaşlarımız kapıya çıktı. Böyle işaret ediyor. Oradan kuş geliyor diyor. Şimdi izliyoruz arkadaşlar. Ellerinde şey var. Adı nedir? Elbise askılıklarıyla kuşlara saldırı, kuşlara artık kuşlar da niye saldırıyorsa onu anlamadım ben arkadaşlar. Daha doğrusu kuşlar niye saldırıyor abi insanlar, onu anlamadım ben ama hadi bakalım. Dinleyelim şöyle. Arkadaşlar şu şeye bakabiliyor musunuz? Yani böyle kamerayı oynatıyor. Kuşlar da öyle böyle oynuyor yani. Kuşlar uçmuyor yani. Animasyonun dibine vurmuşlar zaten. Şu an görüyorsunuz arkadaşlar. İzleyelim böyle biraz bakalım. Open the door diyor. Kapıyı aç diyor. Bak. Baba açılmıyor kapı. Şimdi filmi arkadaşlar, filmi çok eleştirmek istemiyorum ama hani yani arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi? Bu nedir ya? Abi bana bir iş açıklayın abi. Chat bu nedir? Şuna bakınsana chat. Bakın. Kuşlara bakın chat. Abi şuna bakın. Beyler böyle bir şey yok. Kuşlar sürekli böyle olduğu yerde böyle böyle yapıyor. Nasıl yapıyorsa abi ben vallahi anlamadım. Bakın bakın. Tamam. Güzel. Az ileri alalım chat. Bitti lan. Arkadaşlar ben bu filme yani ben bunun daha iyisini yaparım chat. Hatta yaptım da lan. İzleyin beyler. Bunu satayım kuş. Kuş. Git buradan. Kartal. Kartal.
Evet arkadaşlar, şu an ikinci filmimize geçtik. Arkadaşlar ikinci filmimizde şöyle söyleyeyim. Fizik kuralı diye bir şey yok arkadaşlar. Bu bir fragman arkadaşlar. Film 2018'de çekilmiş arkadaşlar. Bakın buna dikkat edin. 2018'de çekilmiş. Şu an açıyorum fragmanı ve izleyelim arkadaşlar. Böyle bir dünya var. İşte adamlar böyle bakıyor. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler gelişiyor. Best of Incredible Story diyor. Bir şeyler oluyormuş. Birisi hava sunumu yapıyor. Şimdi arkadaşlar bir fırtına çıktı. Arkadaşlar fırtına çıktı ve suyun içerisinden köpek balıkları çıkmaya başladı. Sıkıntı yok. Köpek balıkları çıkabilir arkadaşlar. Sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi adamlara bakın. Ne yaptı lan o? Abi adam sörf tahtasıyla köpek balığına vuruyor. Bu ne yapıyor abi? Abi bu da kumdaki kürekle köpek balıklarına vuruyor. Bakıyoruz, bekle.
If we stop the first Sharknado, we can stop them all.
Köpek balıkları havada uçuşuyor.
Risky. If we do it right.
Evet, adamda bir şey var. Elektrikli elektrikli bir şeyler. Adam uçup kaçıyor, bir şeyler oluyor. Abi T-Rex nedir lan? Abi şu animasyonlara bakar mısınız ya? Ne kadar gerçekçi chat. Abi bak. <laughs> Abi köpek balığı T-Rex'i yakalıyor. Anasını satayım. Abi o köpek balığı yere nasıl dokunmuyor oğlum? Sahile gelmiş o koca köpek balığı T-Rex'i yakalıyor abi. Bakın chat, görüyor musunuz?
Welcome to prehistoric times.
I know this is extremely confusing, but we're
Bu biraz daha kaliteli böyle.
Where are we?
Ya fırtınalar dönüyor. Kış gelmiş hemen. Ne ara kış geldiyse onu da bilmiyorum.
Dragon sharks?
Oğlum ejderler falan var lan.
Good luck with that.
Onu satayım, bu nasıl var lan? Abi bir şeyler dönüyor, geçmişe mi gidiyorlar anlamadım ki yani.
Let's go kill some sharks. Come on.
Ananı satayım. Adam tüfekle köpek balığına vuruyor. Köpek balığı başka bir tarafa gidiyor. Abi o köpek balığı yüzlerce kilo nasıl vuruyorsun gidiyor öyle zıplıyor uçuyor. <laughs> Chat bakın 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 durun chat, şuraya dikkat edin bakın.
Throwing flying sharks at us.
Köpek balığına yumruk atıyor adam. Chat bu ne ya? Adam köpek balığına yumruk atıyor, köpek balığı yere düşüyor. Ama ölüyor sonra köpek balığı herhalde. Adamın kolu koptu. Işınlı mışınlı şeyler var, bir şeyler var beyler.
Yok bu eksik abi. Robot köpek balığı gelmiş şimdi de. Yere düştü, bir şeyler oldu.
Maybe that's how sharks evolved over the last 20,000 years.
Arkadaşlar bu serinin 6. filmi. Yani düşünürsek arkadaşlar aynı köpek balıkları 5 film çekilmiş. Yani hepsi de birbirinden aynı. Ben hepsini baktım arkadaşlar. Bir şey var. Uzaya çıkıyor köpek balıkları. Uzayda adamın ışın kılıçlı desteresi var. Adam köpek balığının içine giriyor. Köpek balığı uzaydan dünyaya düşüyor. Adam içerisinden bir de bebek falan çıkıyor. Serinin devamında yapacağım arkadaşlar. Bu videoya şöyle bir iyi bir like gelirse arkadaşlar, 30 like gelirse bunun devamını çekeceğim arkadaşlar. Umarım <laughs> beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir de Yeşilçam filmine bakalım. Bunu herkes bilir. Bilenler bilir. Bilmeyenler de bilmez. Bunu da şöyle bir inceleyelim arkadaşlar. Bu da arkadaşlar Grandus Malafatus diye bir şey.
Fahrettin Bey.
Şöyle film. Bu eski film. Sıkıntı yok.
Geçmiş olsun beyefendi.
Kalitemiz biraz baya baya düşük arkadaşlar. Başka kalite yükselmiyor çünkü buradan bakıyorum. 244 240 ppi var. İzleyelim bakalım ne olacak.
Oğlunuzun hayatı tehlikede değil. Bir hafta sonra ayağa kalkar.
Sağ ol doktorcum, içim rahat etti.
Yalnız bir başka durum var.
Ne o, hayırdır inşallah.
Çarpışma neticesi sinir sistemlerinde bir arıza meydana geldi. Ayrıca bir kırık.
Kırık. Abi neyse devam edelim.
Kırıldı, kırıldı.
Lupus grandis malafatüsü.
Lupus Grandus Malafatus. Malafatus. Çok nice. Çok adam böyle bir konuştu ki yani böyle. Tam bir tıpça konuştu yani. Tıpça mı artık onun ne deniyorsa abi çok güzel konuşuyor bak.
Yani kolu mu kırıldı diyor.
Yok, hayır. Burası.
Yok anam.
Beyler hemşireye bakın, chat bakın. Adam böyle lan ne oluyor lan bu ne kadar büyük lan diyor. Ne kadar kalın abi diyor. Bak kız da böyle diyor. Bu tam benlik diyor yani. Bu tam bana böyle geçirsin diyor abi bana diyor yani. Ne yapayım?
Şimdi kırılmış hali mi bu?
Abi birazdan çok güzel bir yere geliyor.
Evet.
Bakın şimdi izleyin böyle.
Allah, koçum ol şimdi.
İyileşmeyecek beyefendi.
Ama o malafatüsü eyle.
Bak adam bir tane pil diyor.
Hoş. Oğlumun malafatüsüne bütün servetim feda.
Evet, malafatüsünü kaldıracak şey pilmiş arkadaşlar.
İşte harika bir.
Bakalım bir pil nasıl bir malafatüsü kaldırabiliyor arkadaşlar. Sizce nasıl kaldırabilir? Şimdi izleyeceksiniz. Böyle kaldırıyor yani, izleyin.
Evet.
Sokak minnacık.
Burada bir tane vinç var beyler. Ama bu vinç artık nasıl bağlanıyorsa, hidroliğe mi bağlanıyor anlamadım ama orada bir pili bağlıyor. Pili aküye mi bağladı? Yoksa nereye bağladı onu anlamadım. Neyse hadi bakalım izliyoruz.
Amanın. Amanın. Kalkıyor.
Kalkıyor. Mafatüs kalktı abi.
Sakın aşağı bakmayın, başınız döner.
Beyler. Artık ben böyle videolar izlemeyeceğim. Bunları da kapattım arkadaşlar. Umarım benim parodimi de beğenmişsiniz arkadaşlar. Bence ben daha iyi yaptım. Yani oğlum kuşa silah sıkıyorlar. Onun devamı da var arkadaşlar bakın. Onun 3-4 filmi daha var. Eğer bu videoya istek gelirse onu da arkadaşlar çekeceğim. Onu da sizlere şey yapacağım. Yeni bir video hazırlayacağım arkadaşlar. Bu videoya sadece 35 like gelirse o videoyu da çekeceğim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videolar gerçekten beyin hücrelerinize zarar verebilir. O yüzden izlemeyin, izlettirmeyin. Görüşmek üzere.